Merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Haziran ve on dört Temmuz vadeli yurt içi pay, yurt dışı pay, yurt dışı endeks, döviz ve emtia varantlarımız yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. BIST Spot Altın Endeksine dayalı varantlar iş varant farkıyla Borsa İstanbul'da. Gram altına yönelik beklentilerinizi G X I koduyla işlem görmeye başlayan BIST Spot Altın Endeksi varantlarımız ile değerlendirebilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde Aselsan yüz elli kullanım fiyatlı Mayıs vadeli alım ve BIST otuz endeksi on bin kullanım fiyatlı on beş Mayıs vadeli alım varantlarımız yer alıyor. Borsa İstanbul'da BIST otuz endeksi geçtiğimiz hafta yüzde bir buçuk değer kazanarak kritik on bin seviyesinin yakınlarında tamamladı. Geçtiğimiz hafta açıklanan Amerikan ekonomisindeki küçülme nedeniyle S and P beş yüz dalgalı bir seyir izledi ancak haftayı yüzde ikiye yakın kazançla kapattı. Microsoft ve Meta gibi teknoloji devlerinin güçlü bilançoları endeksteki yükselişi destekledi. Nasdaq da benzer şekilde teknoloji hisselerindeki hareketlerden etkilenerek yüzde dörde yakın değer kazandı. Avrupa tarafına geçersek DAX endeksi hafta boyunca istikrarlı bir yükselişle haftayı yüzde üç üzerinde kazançla kapattı. Apple hisseleri açıklanan bilançonun etkisiyle yüzde beş düşüş yaşadı. Microsoft ve Meta Platforms hisseleri özellikle yapay zeka sektörlerindeki güçlü performansın etkisiyle yüzde ona yakın değer kazandı. Brent petrol fiyatı hafta içinde üretim artışına dair haberlerle düşse de toparlanarak varil başına altmış doların üstüne yükseldi. Altın fiyatları piyasa belirsizlikleri ve jeopolitik gerilimlerin etkisiyle güvenli liman talebinin artmasıyla yüzde üçe yakın değer kazandı. Ons başına üç bin üç yüz seksen beş dolar seviyesine yükselen altını gümüş de benzer bir seyir izleyerek haftayı ons başına otuz iki nokta doksan dolar seviyesinde tamamladı. Euro dolar paritesi, Euro bölgesi enflasyon verileri ve Amerika Merkez Bankası'nın politika faizini sabit tutacağı yönündeki beklentilerle stabil kaldı. Dolar endeksi bir nokta on üç altmış beş seviyesinde işlem görüyor. Yatırımcılar bugün açıklanacak olan Amerika Merkez Bankası Fed'in politika faizi kararını takipte olacak. Herkese borsa müşterileri artık iş yatırım tarafından ihraç edilen tüm varantlarda komisyon ödemeden işlem yapabiliyorlar. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.